Bast-ı zaman ve tayyi mekan ne demektir?
Bastı zaman, yani zamanın yayılması, az zamanda çok şeylerin yapılabilmesi, aynı anda bir mekandan bir başka mekana aynı anda ulaşılabilmesi demektir. Buna tayyi zaman, tayyi mekan da diyorlar. Bastı zaman, tayyi mekan da deniliyor. Tay kelimesi dürülmek manasınadır. Yani zamanın ve mekanın dürülüp bir anda yüzlerce kilometre uzaklığın bir anda bulunduğumuz yere gelmesi manasınadır. Bu tür menkıbeler, tarihi hadiseler, Kur'an'da da nakledilen işte Süleyman Aleyhisselam'ın zamanındaki o Belkıs'ın tahtı meselesinde olduğu gibi olmuştur, vardır, vakidir. Ama bunların peşinde koşmak, bunlara talip olmak, bunlarla ilgili bir anekdot oluşturmak ve bunların derdinde olmak güzel değildir. Çünkü Zünnun-i Mısri Hazretleri'nin şöyle bir kıssası nakledilir. Zünnun-i Mısri Hazretleri işte Nil Nehri'nin kenarından karşıya geçecek. Bir an Nil zayi oluyor, kayboluyor. Nehrin öbür yakası bu yakasına geliyor ve toprağın üzerine basarak yürüyebilecek bir imkan ortaya çıkıyor. Zünnun-i Mısri Hazretleri diyor ki ben hayır, parasını ödeyip kayıkla karşıya geçeceğim. Bunun bir mekr-i ilahi olmasından korkarım. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum ve kayığa binip öyle karşıya geçiyor. Yani çünkü insandan beklenen insan gibi davranmaktır. İnsan suyu gemiyle, kayıkla geçerse kayıkla geçmeli. Suyun üzerinde yürüyüp atlayıp geçmek vesaire ve bunları çok önemli, değerli şeyler olarak görmek tasavvufi gelenekte makbul sayılmamıştır. O yüzden Bayezid Bistami'den Zünnun-i Mısri'ye varıncaya kadar ilk devir zahitlerinin, sufilerinin hepsi demişlerdir ki siz bir adamı gökyüzünde uçarken görseniz, suyun üstünde yürürken görseniz, yani tayyi zaman tayyi mekan yaparken görseniz onun sözlerine itibar etmeyin. Çünkü kuşlar da uçuyor, çünkü balıklar da yüzüyor, deniz üstünde yürüyor, sinekler de uçuyor. Dolayısıyla siz onda Kur'an ve sünnet çizgisindeki hayat standardını yoklayın, ona bakın. O gerçekten Kur'an'a ve sünnete uygun olarak yaşıyor. Hz. Peygamber'in emirleri muvaciyesinde hayatını gerçekleştiriyorsa o zaman sözlerine tabi olabilirsiniz. Çünkü bu tür olağanüstü gibi algılanan şeyler birileri tarafından istismar vesilesi ve insanları aldatma ve kandırma vesilesi olarak kullanılabilecek şeylerdir. Bunların varlığına inanırız, olmuştur, Bugün de olabilir ama bunlar asla bir üstünlük vesilesi, bir faikiyet özelliği olarak anlatılmaz, anlatılamaz, anlatılmamalıdır. Anlatıldığı zaman işin içine başka şeyler giriyor demektir. Çünkü gerçek keramet sünnete ittibadır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yaşamaktır. Nefsi aşmaktır. Yani eneyi, egoyu bir tarafa bırakıp adam gibi yaşamaktır. Yoksa gökte uçmakta, tayyi zaman, tayyi mekan kerameti göstermekte çok önemli şey. Şu var, insanlar bu tür olağanüstülükleri seviyor. Nitekim bugün dijital ortamdaki filmlerde vesairede bu tür olağanüstü şeyleri insanların tatmin etmek için uydurulmuş olan şeylerdir. İnsanların buna temayülü var ama bunlar hiçbir zaman bir maneviyat rehberi, efendim kemal yolculuğunda mürşit manasına gelmez. Bunu böyle bilmek lazım. Vaka olarak tarihte olmuştur. Olabilenler her zaman vardır ama bunu biz bir ölçü olarak kabul etmeyiz, etmemeliyiz.